İlk düdük geldi. Yeni Malatyaspor, Sakaryaspor maçı başladı. Murat Cem kavisi bir orta kale sahasına doğru sekti. Gol şansı Erdi vurdu, topu ağlara gitti ama hakem hayır diyor. Fatih Tokail. El oynama kararı var. Erdi Dikmen'le topu ağlara göndermeyi başardı Sakaryaspor ama öncesi için bir el oynama kararı. Orta geldi içeriye. Erdi vurdu, topu ağlara gitti. Erdi Dikmen yirminci dakika. Kafa vuruşu Erdi'den, topu ağlara gidiyor. Sakaryaspor bir sıfır öne geçiyor Yeni Malatyaspor deplasmanında. İyi yükseldi. Kafa vuruşunu yaptı, topu ağlara gönderdi Erdi. Yerden merkeze bir pas. Saint Louis verdi pasını. Solda boşluk, şimdi oraya doğru Fernando bekletmeden verdi. Saint Louis aldı, karşı karşıya gol şansı, vuruşu kaleci. İkinci pozisyon Enes sekti. Saint Louis yeniden aldı topu fakat offside kararı var. Yerden bir pas. Şimdi koşu, o bölümde çalım geldi. Mehmet Güneş gidiyor. Mehmet ceza sahasında, Mehmet vurdu. Kaleci Şumski. Yakup Şumski. Saint Louis Ferhat'la birebir de aldı sağına. Saint Louis kavisli orta içeriye, Emre ceza sahasında çaprazda vuruş, direkten döndü top. Emre Demir. Volkan aldı, ortası içeriye doğru karşıladı savunma ama sekti top. Atak sürecek şimdi Simon! Simon! Nefis gol! doksan artı bir. Harikulade vurdu topa Simon. Maç bitti. Yeni Malatyaspor sıfır, Sakaryaspor iki maçın sonucu.